Sevgili Oğlaklar, Eylül 2025 sizin için adeta hayatın direksiyonunu yeniden elinize aldığınız bir ay olacak. Zaten siz doğuştan sorumluluk bilinci yüksek, her şeyi kontrol altında tutmayı seven bir burçsunuz. Ama bu ay gökyüzü size diyor ki, artık sadece çalışmak değil, yaşamın diğer alanlarında da dönüşmeye hazırsın. Çünkü Eylül ayında hem 7 Eylül'de Balık burcunda ay tutulması hem de 21 Eylül'de Başak burcunda güneş tutulması var. Bu tutulmalar sizin hayatınızdaki yönünüzü değiştirecek. Uzun vadeli planlarınıza yeni bir rota çizecek. Eylül'ün ilk haftası, yani 1-7 Eylül arası biraz yoğun olabilir. Özellikle 7 Eylül'deki Balık burcundaki ay tutulması sizin iletişim, yakın çevre ve düşünce yapınızı etkiliyor. Belki uzun süredir aklınızda olan bir eğitim konusu, taşınma fikri veya bir seyahat planı gündeme gelebilir. Bazı oğlaklar içinse bu dönem kardeşler veya yakın akrabalarla ilişkilerde önemli kararlar anlamına geliyor. 13 Eylül civarında gökyüzünde çok güçlü bir etkileşim var. Merkür'ün Güneş ile kavuşumu. Bugünlerde aklınızda uzun süredir çözemediğiniz bir meseleye çok net bir cevap bulabilirsiniz. Bir nevi sisin içinden çıkıp yolunuzu göreceksiniz. Ayın ikinci yarısındaysa işler daha ciddi bir boyut kazanıyor. 21 Eylül'deki güneş tutulması tam da sizin kariyer, gelecek planları ve toplumsal statünüzle ilgili alanı etkiliyor. Uzun zamandır çabaladığınız bir konuda yepyeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Örneğin işinizle ilgili terfi, yeni bir görev veya başka bir şehre taşınma gibi büyük değişiklikler bu dönemde gündeme gelebilir. Eylül ayında kalbiniz de boş durmuyor sevgili oğlaklar. Özellikle 7 Eylül'deki ay tutulması aşk hayatınızı da dolaylı yoldan etkileyebilir. Çünkü bu tutulma size gerçekten ne istiyorsun sorusunu soracak. Uzun süredir bir ilişkideyseniz bu dönemde partnerinizle daha fazla konuşma, paylaşma ve geleceğe dair net kararlar alma ihtiyacı hissedebilirsiniz. İlişkisi olmayan oğlaklar için ayın ortaları yani 13-17 Eylül arası yeni biriyle tanışmak için oldukça şanslı günler.
Özellikle sosyal ortamlarda ya da iş bağlantıları üzerinden tanışacağınız biri kalbinizi hızlandırabilir. İlişkisi olan oğlaklar için 21 Eylül'deki güneş tutulması ilişkinizin geleceğini daha ciddi bir zemine taşıyabilir. Evlilik, birlikte yaşama kararı veya ilişkide sorumlulukları netleştirme gibi konular gündeme gelebilir. Bu ay biraz duygusal dalgalanmalar olsa da aslında ilişkinizi sağlamlaştıracak gelişmeler var. Sevgili oğlaklar, işte asıl sahne sizin. Çünkü Eylül 2025'in en güçlü tutulması 21 Eylül'de sizin kariyer alanınızda gerçekleşiyor. Bu, iş hayatınızda yepyeni bir sayfanın açılması demek. Bir proje tamamlanabilir, yeni bir görev başlayabilir veya iş yerinizde daha görünür bir konuma geçebilirsiniz. Ayın ilk haftası biraz kafa karışıklığı olsa da 13 Eylül'den itibaren netleşmeye başlıyorsunuz. 21 Eylül sonrası iş hayatınızda büyük bir sıçrama olabilir. Sanki evren size sen çok çalıştın, şimdi hak ettiğini al diyecek. Maddi anlamda da bu ay fırsatlar geliyor. Belki yeni iş fırsatları, ek gelir imkanı veya uzun süredir beklediğiniz bir ödemenin gelmesi gündemde olabilir. Ama dikkat, tutulma dönemlerinde büyük borçlanmalardan, ani yatırımlardan kaçınmanız daha iyi olur. Önünüze gelecek fırsatları değerlendirin ama acele karar vermeyin. Sonuç olarak sevgili oğlaklar, Eylül 2025 sizin için yeni bir dönem başlıyor ayı olacak. Hayatınızda büyük kapılar açılıyor. Özellikle iş ve gelecek planlarında. Aşk ve ilişkilerde de ciddi kararlar sizi bekliyor. Sadece biraz sabırlı olun. Evrenin size sunduğu bu fırsatları görmek için kalbinizi ve aklınızı açık tutun.